Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ katıldığı Türkiye toplantılarında Fransa Meclisi'nin aldığı kararı değerlendirdi. Bozdağ atılan bu adımın ortaçağ zihniyetinin Fransız Meclisi tarafından yeniden yürürlüğe konmasıdır dedi.
Fransa'da yaşananlar hakkaniyet, adalet, hukuk adına atılmış bir adım değil. Meclisin bugün attığı adım nedir? Fransa'nın iç siyasetine dönük attığı bir seçim propagandası, bir seçim adımı olarak gözüküyor. Ama bu olaya sadece bu açıdan bakmamak lazım. Öte yandan Fransa'da ortaya çıkan bu anlayış, bu adım somutlaştırdığı şey Orta Çağ Engizisyon mahkemelerinde hakim olan anlayışın yirmi birinci yüzyılda Fransa Meclisi tarafından adeta yeniden yürürlüğe konulması. Fransa bu kararıyla Türk milletine ve Türk devletine de büyük bir iftira atmıştır. Bu attığı iftirada milletimizi de lekelemez, devletimizi de lekelemez. Ama Fransa'nın bu ilkel anlayışı, iftira atan yaklaşımı Fransa'yı lekeler. Çünkü Fransa yaptığı bu e, kararla, aldığı bu kararla Fransa'yı lekelemiştir. Fransa'daki hukuku lekelemiştir. Fransa'daki siyaseti lekelemiştir.
Bundan sonra ne gibi adımlar atılacak, neler düşünülüyor, neler planlanıyor, Senato'dan da kabulü halinde neler yapılacak efendim?
Tabii Fransa ile Türkiye ilişkilerinin e, dünkü gibi olmayacağı artık aşikar. Eğer bu yasanın yasalaşma süreci Senato'da engellenmez ve oradan da geçerse Fransa ile Türkiye arasındaki ilişkilerin e, daha da kötüleşeceği çok aşikar.
Fransız Parlamentosu